Selam bebek.
Bebekler. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Bugün size birlikte ne oynuyoruz?
Talha söylesin çünkü ben tam kavrayamadım.
Ee, Brookhaven troll, troll, troll yapacağız. Brookhaven...
Arkadaşlar gemide insan olup gemide tatili yapmamızı
Hayır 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 hayır.
like atın, like atın ve abone de olun.
Kaç dakika gelsin?
Ee, otuz like iyidir.
Arkadaşlar.
otuz like iyidir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Eğer bir e, Brookhaven'da troll yapmanın ikinci serisine gelmesini istiyorsanız on like on like atın.
Gemide insan yapmak istiyorsanız gemide, gemide yaşamamızı da istiyorsanız da otuz like atın. otuz bir like
Neyse hadi videoya geçelim.
geçelim.
Arkadaşlar benim troll şeklim böyle. Allah beni birisi gördü.
Sen neredesin Güney?
Ali nereye gittin sen?
Sen neredesin mesela?
Ali. Arkadaşlar benim troll şeyim daha çok iyi.
Ben burada yemek yapıyorum da sen neredesin?
Neredesin lan sen?
O sen neredesin? Sen nerede geldin?
Ben de on dördün önündeyim.
Gemi yoktu sen. Ben daire otuzda keyif yapıyorum.
Lan daire on dörde gel. Evet arkadaşlar. Daire on dördün evini soyacağız. Ama benim my face olmam yakıyor. Aha bu da Ali Floppa.
Galatasaray'da koca yapmışsın. Evet, neredesin?
Hadi gel. Eline bunu al.
O ne? Niye?
Niye girilmedi lan? Bende olmadı.
Kapı gitti çünkü.
Aha girdim. Elinden bırakıp bırakıp çekeceksin onu.
Bilemiyorum.
Hızlı koşup elinden bırakıp bırakıp çekeceksin onu.
Ben aynada nasıl yapıyorum?
Ben yaptım valla. He girdin.
Ben girdim.
Gel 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 gel. Bankayı soyak şimdi. Bomba bomba bomba.
Ben de senden.
Al parayı.
Aldım koş.
Çıkamıyorum.
E çünkü kapının önünü tutuyorlar.
He kapı açık. Ama çıkamıyoruz. He tamam.
Koş. Parayı aldım koş.
Tamam.
Gel şimdi banka soya.
Bakayım ev var mı? Ev soyak ilk önce.
Ben silah var bende silah. Neredesin?
No yirmiye gel.
Lan.
Allah zıplayamadım ya.
Zıplayamıyoruz.
Ben zıpladım.
Hızlı koşmaya basıp gidiyoruz.
Ya geçtim. Gel seni bekliyorum. Ya da ben seni kucağıma alayım gel.
Bekle.
Şuraya zıpla kucağıma alacağım.
Ha?
Oğlum gelmiyor.
Ya yetişemiyorum ki.
Ya neyse dur ben yeniden geleyim senin yanına. Lan kapıyı açtılar. Çabuk gel.
Girdim. Hemen
Gel gel bunun bombası şurada. Muma tıklayınca geliyor. Bu parayı ben alacağım. Lan patlamadı.
Çabuk.
Ev sahibi bu değil değil mi?
Ay, öldüm. Ben evden banladı beni.
Ya benim he benim görevim başarılı. Ben yaptım.
Neredesin?
Evden çıkmaya çalışıyorum. Bir dakika lan ışınlanayım ya diyeceğim de. Dans yapabiliyor mu? Yapabiliyorum. Dur geliyorum.
Bende silah var.
No kaçı soyak? on dördü soyduk. No on dokuzu soyak gel.
Bir dakika şöyle yapak mı oğlum?
Bak banlamasınlar bizi ha, şuradan git. Lan banlayacaklar bizi. Bu evde banka var mıydı? Vardı. Dur bir dakika yatak hilesini yapayım o zaman.
Tamam bende de silah var.
Dur ben seni alayım kucağıma.
Dur lan merdiven çıkartayım ben de oğlum.
Ya gel gel. Aha açtı kapıyı.
Ha, öldüm ben.
Lan buradan çıkılıyormuş. Neyse ben daha banlanmadım ama nasıl gideceğim bilmiyorum.
Ben sana hiçbir şey yapamıyorum.
Açtılar kapıyı ama açıp açıp kapatıyorlar. Bizi banlayacaklar. Gel gel seni al alayım ben seni. Gel. Bak banlı eve giriyorsun.
Zıplamaya basarsak ne oluyor?
Abla bir evinizi soyup gideceğim ya. Dur şu çimin içinde saklanacağım.
Arkadaşlar boyunuzu neden küçülttük derseniz yorumlara geçin.
Dur şu gizli gizli gireyim. Boyumuzu küçülttük yani. Aa şuradan gidiş var. Hı? Merdiven koyayım.
Ben koyayım.
Allah buradan. Lan nasıl banlandım? Git lan. Neyse hangi ev soyak?
Oğlum bütün evler var.
Var var. No otuz beş.
otuz beşte de mi var?
Evet. Gizli gizli gidelim.
Sen neredesin, ben geldim.
Ben de geldim, gizli gizli gidiyorum. Evde biri var mı? Lan banlandım.
Hayata git. Ben de banlandım. Nerede ki ev sahibi?
Ev sahibi yok. Ev sahibinden banladık. Arkadaşlar bu sunucuda kimse kalmadı. Biz yeniden girelim.
Evet.
Arkadaşlar geri geldik. Ama ilk önce eşyalarımızı almamız lazım. Birincisi bomba. İkincisi yatak. Üçü...
Merdiveni ben alıyorum.
Merdiven de aldım. Ben yedekten olsun. Boş ver.
Ben aldım ben aldım.
Boş ver.
Tabii ki gelsene.
Yedekten olsun.
on dörtte de var.
Lan birisi bana selam diyor.
Oğlum gelsene on üçe veya on dörde. on dörde gel, on dörde.
Tamam. Tika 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 do ya. yirmi on dokuz.
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Buckle.
Gelin süper ultra zeka. Sigara öldürür seni. Hepsi yaşatır seni. İkisini aynı anda hiç umutsuz ol. Çok güzel.
Biliyorum. Neyse ben eve giriyorum. Yatak hilesini deneyim.
Girdim ben.
Sen no kaçtasın?
on dört.
on dörtte ev yok ki. Ben bir tane...
Var.
Lan bu evde kasa yok ki.
Var.
Ben başka bir evdeyim.
Ben şu an görevimi başarıyla tamamlıyorum. Sen patlat. Patlattım da banladılar.
Lan ben başka bir evdeyim.
Başarılar.
Başka.
Sen kaçtasın?
Allah eve pencereden girdim ben.
Lan oğlum ben no on ikideymişim. Sen nerede kaçtasın?
Tamam gel gel. Ben gizli yerde. Ben başka. Ben bu eve girmiştim.
Ha, ben Yanındakine girmiştim. Ve tam patlatırken banladılar.
Ben bu eve girebiliyorum.
Ben gidemiyorum. Beni omzuna alma, sen git yap. Gidelim. Kaç! Beni tekrar banladılar.
Ya ben de son anda banlandım ya.
Oğlum tekrar nasıl banlıyorlar?
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Buckle.
Banlanabiliyor. Son bir tane daha soyak da yeter artık.
Sonra da banka soyalım. yirmi bir.
Bu ev soyulmuyor.
yirmi bir.
yirmi bir o be, bakayım. Heh, bu evde kasa var, gel. Şuradan girek.
Evet. Girdim ben.
Ben giremedim. Lan ben yanlış tuşa basıyormuşum. Heh, girdim. Gel. Elinde bombayı hazır tut.
Evet.
Seni sevdiğin renk ha. Bu sefer parayı ben alacağım. Aldım. Allah'ın verdiği hoş.
Kaç?
Şimdi bunu silelim. Bir tane daha para alacağız.
Çanta dolusu para oluyor o zaman.
Ben senin yüzüne gidemedim ya. Ben niye?
Hiç yere çıksana.
Ben niye giremiyorum?
Buradan çıksana. Oğlum çanta paramız o. Bir ev daha soyarsak çanta paramız oluyor. Bir çanta paramız oluyor.
Gel. Gel bu evi soyak şimdi.
Arkadaşlar. Bir çanta paramız oluyor.
Yo, belki olmuyor.
Girdim ben.
Sen gide... He, ben de girdim. Bu ev... Allah, ev gitti la. Şansımıza bak. Başka ev var mı?
otuz beşi de bak.
otuz beşte bilmiyorum. Bakmadım.
otuz beşte
Aa, altıda var.
ev.
altıda var. Gel. altıda bankada oluyor.
Kanka çanta oldu. Çanta dolu paramız oldu.
Ev sahibi geliyor lan, kaç. Parti var. Partiye gidelim mi?
Yok.
Ben gideceğim.
Senin şu an ne kadar para var biliyor musun? Fark misin?
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Buckle. Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Buckle.
Kanka oyunun sesi yarım saattir full açıkmış.
Oğlum bana bu kadar. Bu kadar.
Neyse gel. Başka he banka soyacağız evet. Sudan gidelim.
Neredesin sen?
Ben sudan gittim.
Tamam ben de. Ben de çanta dolu para var.
Hoppala. Bankayı soydum. Gelsene floppa.
Oğlum hem şu kadar param var. Hem bu kadar param var. Ben de buradayım.
Hadi gel. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar.
Bu videodan bu kadar olsun. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bye.
Bay bay. Hadi biz kaçar.
Ama benim bu kadar da param oldu. Bu kadar da param oldu.
Hadi biz kaçar.
Bye. Kaçar, yaşar, uçar.
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Buckle.